Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı, güzel fakat faydalı bir video paylaşımı yapacağım. Biliyorsunuz bahar ayları geldi. Evimizde beslediğimiz çiçeklerimiz güzelce açmaya, tomurcuk vermeye başladı ve onlar için de büyümelerini yardımcı olacak, hızlandıracak pratik kürler hazırlamaya karar verdim. Ben evimdeki çiçekler için uygularken sizlerle de paylaşıp faydalı olabileceğimi düşündüm. Burada 3 tane ana malzememiz var. Bir tane muz kabuğum var. Şurada kullandığımız, yediğimiz çiğ olan yumurta kabuklarım var. Yemeklerde kullandığımız kırmızı kabuklu ya da mor kabuklu olan soğanları atmıyoruz. Değerlendirip çiçeklerimiz için besin yapıyoruz arkadaşlar. Kısaca bunların faydalarını size anlatıp hemen dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bu kürü size anlatmaya başlayacağım. Burada muz kabuğumuz var. Zaten muzun insanlar için de bizler için de ne kadar faydalı olduğunu herkes biliyor. Kabuğunda olan bizim kıyıp attığımız fakat çiçeklerimiz için çok faydalı olan besinler var tabii ki bunda da. Nasıl muzun içerisinde olan magnezyum ve diğer besinler, proteinler bizim için faydalıysa yine aynı şekilde çiçeklerimiz için de çok faydalı. Özellikle orkidelerin çiçek açmasında, tomurcuklanmasında muz kürü çok faydalı kürlerden bir tanesi. 15 günde bir yapıyoruz. Biliyorsunuz çok fazla sulamamıza da gerek yok. Özellikle orkide ve menekşe için bu kürü çok şiddetle tavsiye ediyorum. Yine burada kahvaltıda yemiş olduğumuz 3 tane yumurtamız var. Bu yumurta da yine yeşil bitkiler için olur, çiçekli bitkiler için olur. Çok faydalı ve büyümelerini, yapraklarının vermesini hızlandıracak bir kür. Özellikle yeşil yapraklı bitkiler için renk canlılığını da sağlıyor. İçerisindeki potasyum ve minerallerden ötürü. Bu da yine çok kolay ve aynı şekilde 15 günde bir yapmanız gereken kürlerden bir tanesi. Burada da yine her yemekte mutlaka kullanmış olduğumuz soğanımız var. Soğanın faydaları zaten çiçekler için kesinlikle saymakla bitmiyor arkadaşlar. Siz de araştırabilirsiniz. Her türlü çiçek için bu kabukta olan vitaminler çok faydalı ve özellikle en önemli faydalarından bir tanesi de biliyorsunuz yaz aylarında bazı çiçeklerde ya da bitkilerde kurtlanmalar ya da küçük çiçek biti dediğimiz bitlenmeler oluyor. Bu soğan kürüyle o istemediğimiz haşerelere, istemediğimiz çiçek bitlerine karşı da önlem almış oluyorsunuz.
Faydalı olan kürlerimizin hazırlanması da sadece dakikalar alıyor. Tek yapmamız gereken püf noktası bir gece bekletmek. Ben şimdi gündüz yapıyorum. Ertesi gün sabaha kadar bekleteceğim. Böylelikle ne olacak arkadaşlar? İçerisindeki vitaminler, mineraller tabii ki suyumuza daha çok, daha güzel bir şekilde geçmiş olacak. Şöyle hemen malzemelerimi hazırlıyorum. 3 tane kürümüz olduğu için 3 ayrı bardağımız var. Burada bardaklarımızın içerisine her bir kür için ürünlerimizi koyuyoruz. Şurada yumurtamız var. Evet, bu bardağıma da yumurtayı aldım. Yalnız şu yumurtayı koyduğum zaman şöyle birazcık yumurtalarımı ezmek istiyorum ki içerisindeki minerallerden, özellikle potasyumdan daha fazla faydalanmak istiyorum. Şöyle küçük küçük parçalara ayırdım. Yapmasanız da olur ama bu şekilde yapmanız çok daha faydalı. Ve son olarak da soğan kürümüz. Soğan kürümüzü de şöyle ben yemekte kullandığım 2 tane soğanın kabuklarını bu şekilde değerlendiriyorum. Ve gördüğünüz gibi sadece bir dakika içerisinde 3 tane çiçekler için faydalı besleyici kür hazırladık. Oda sıcaklığında içme suyu kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle her bir bardağa birer bardak dolacak kadar suyumu ilave ediyorum. Evet, 3 bardağımı da güzelce doldurdum. Şöyle şunları biraz bir dağıtalım. Yumurtalar birbirine yapışmasınlar. Evet, şimdi hepsini güzelce doldurduktan sonra tek yapmamız gereken şey tozlanmasın, kirlenmesin diye şöyle kapaklarını kapatıyorum ve bunları bir gece dinlendiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir gecenin sonrasında kürlerim tamamen dinlendi. Bütün vitaminler, mineraller suyumuza geçti. Çiçeklerimi de şöyle aldım. Şimdi bu kürlerle ilgili ve çiçeklerin bakımı ile ilgili çok hızlı bir şekilde size bilgi verdikten sonra en son halleriyle size kürümü göstereceğim ve videomu bu şekilde bitireceğim. Özellikle size göstermek istiyorum. Burada aloe veramda birkaç tane sararmış yaprak var. Bunları mutlaka sulama öncesinde kesmemiz gerekiyor ki hastalık diğer yapraklara, diğer bitkinin diğer kalan taraflarına bulaşmasın. Yine burada aloe veramda bir yaprağım tekrar sararmış. Bunları güzelce kesiyoruz ve şu şekilde sağlıklı olan yapraklarımızı bırakıyoruz. Buradaki soğan kürümüzü de Özellikle şu şekilde yeşil yapraklı bitkilerimizin yapraklarını silerken de kullanalım ki içerisinde videonun başında söylediğim gibi haşereler vesaire varsa ya da bitkimizde herhangi bir organizma ya da böcek varsa onları soğan kürümüz biliyorsunuz yok ediyor. Oradaki böcekleri öldürüyor. Şimdi ben aloe veramın ve orkidemin yapraklarını soğan kürüyle güzelce sileceğim ve sonrasında da çiçeklerime yeteri miktarda su vereceğim. Görüyorsunuz orkidelerim çok güzel bir şekilde tomurcuklanmaya başladı. Bu kürler çiçeklerinin çok daha kolay ve güzel bir şekilde, gür bir şekilde açmasını sağlayacak. Yine burada da şakayık çiçeğim var. Şakayık çiçeğimde de hafif bir sararmalar olmuş. Şunları da güzelce budayacağım ki daha sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Bu kesmiş olduğumuz aloe vera'nın yaprağını da kesinlikle atmıyoruz. Şu ölü tarafını tekrar keseceğiz ve içerisindeki jeli akıtıp cildimize, yüzümüze sürüp cildimizdeki kırışıklıklardan, lekelerden kurtulup ayrıca ellerimizi de yumuşacık bir hale getirebiliriz. Bu da ek bir bilgi olsun sizin için. İlk olarak soğan kürümü alıyorum. Şöyle içerisinden soğan yapraklarını çıkartalım. Gördüğünüz gibi kabukların rengi tamamen suyuna geçmiş. Şimdi peçetemi güzelce ıslatacağım. Aloe veramı ve orkidemi bu soğan kürüyle sileceğim ki yapraklarımız hem beslensin hem de eğer varsa, benim çiçeklerimde yok ama eğer varsa böcek, haşere gibi şeyler ölsünler. Aloe vera'da da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben şimdi tüm bitkilerimin, tüm çiçeklerimin yapraklarını bu şekilde sileceğim ve size diğer kürlerimi de göstereceğim. İlk olarak yumurta kürümle başlıyorum. Orkideme yumurta kürü vermeyi tercih ettim. Çünkü 15 gün öncesinde ben bu orkideye muz kürü yapmış idim. Bu sebeple bu sefer yumurta kürünü ilave ediyorum. Burada hiçbir şekilde dikkat etmenize gerek yok. İçerisindeki yumurta kabukları toprağa da karışabilir. Hiçbir zararı yok. Sırayla istediğiniz kürleri istediğiniz bitkilere gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu üç kür de burada gördüğünüz tüm bitkiler için, tüm çiçekli bitkiler ve yeşil yapraklı bitkiler için gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz kürler.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu güzel videoların, faydalı videoların devam etmesi için kanalıma destek olup yorum, beğeni bırakırsanız sevinirim. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.